Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli.
Bu derslerimizin başkalarına da ulaşması, onların da imanlarını kurtulmaya vesile olması amacıyla dersi dinlediğinizde beğenme tuşuna basarak, bir noktada olsa yorum yaparak ve varsa tanıdıklarınız, arkadaşlarınız illaki vardır, onlara da paylaşarak böylelikle onların da istifadelerine yardımcı olabilirsiniz. Böylelikle başka birisi de sizin aracılığınızla imanı kurtarırsa bu sizin hanenize de sevap olarak geçer. En azından bunlar yaptığımız zaman başkası dinlemese de faydası olmasa bile biz bir Müslüman olarak kendi görevimizi Allah'ın huzurunda tebliğ görevimizi yapmış oluruz ki bu her bir Müslümanın bir görevidir. O yüzden mutlaka dinledikten sonra beğenme tuşuna basarak beğenelim. Bir noktada olsa bir yorum yazalım ve paylaşalım. WhatsApp aracılığıyla paylaşalım ki e, ders sürekli öne gelsin. Böylelikle diğer insanlar da bunu görsün ve istifade etsin inşallah.
Evet, yirmi altıncı Lem'a İhtiyarlar Risalesini bitirdik. yirmi yedinci Lem'a Eskişehir Mahkemesi müdafası olup Müdafalar kitabında neşredildi. yirmi sekizinci lemaya geldik dolayısıyla. yirmi sekizinci lemada bu okuyacağımız kısım e, sinek bahsi var. Burada sineklerle ilgili bir bahis var. Bayağı uzun. Bu diğer bazı yayın evlerinden bu çıkarılmış içerisinden online e, Risale-i Nur'da. Mesela yirmi dördüncü lem'a e, Tesettür Risalesi'nde ihtar edilen mühim bir meseleyi onda çıkarmışlar. Feministler karşıdır diye çıkarmışlar. Buna da bilimciler, fenciler karşıdır diye bunu da çıkarmışlar. E, bunu okuyacağız zaten, orada göreceğiz. Tabii şimdi geçmişte İncil ve Zebur'un değiştirilmesi de böyle oldu. İnsanlar işte maslahat gereği, ondan sonra bilmem insanlar hoş karşılamaz, şöyle olur, böyle olur diye değiştirdiler böyle. Kur'an'ı değiştiremiyorlar çünkü Allah koruyor. Cenab-ı Hakk'ın sözü var, onu biz koruyacağız diye ama öyle işte dini kitapları vesaireleri hadislerde de geçmişte büyük tahrifatlar yapıldı. O yüzden üzerinde çok çalışıldı. Mevzu hadisler vesaire ortaya çıkarıldı. Tek Kur'an korunuyor. Hadisler de sağlama kavuştu ama bu dini kitaplarda böyle yapıyorlar maalesef. İşte kendince iyilik yapıyor. Hani bir ara bir kısmı, bir kesim sadeleştirdi Risale-i Nur'u. Toptan sadeleştirdi. Yani lisanını değiştirdi, dili değiştirdi. Şimdi onlar da kısım kısım çıkarıyorlar. Böyle değişik değişik şeyler. Ama yani madem eğer birine bağlıysa, birini takip ediyoruz, olduğu gibi takip etmek lazım. Şunun bunun e, tarzına bakarak e, bu iş yürümez. Bu din Allah'ın dinidir. E yarın öbür gün diyecekler faizsiz de olmuyor. Değil mi? Faizsiz olmuyor, o zaman faizi de çıkaralım. Ondan sonra mesela e, miras bölüşülmesinde e, Erkeğe iki pay, kadına bir pay vardır. Erkeğin payı kadının iki katıdır. Bunu da kabul etmiyorlar. Onu da çıkaralım. Kabul etmedikleri bir sürü şey var yani. O zaman eskiden yani e, Zebur, Tevrat ve İncil'de yapılan tahrifat gibi o hale gelirsiniz. O yüzden olduğu gibi. Şimdi biz olduğu gibi okuyacağız. Biz değişiklik ne haddimizdedir, ne hakkımız ne de haddimizdir. Neyse onun olduğu gibi inşallah. yirmi sekizinci lem'a. Bu lem'anın başındaki keramet-i aleviye ile ilgili kısım Sikke-i Tasdik-i Gaybi Risalesinde neşredileceğinden buraya alınmamıştır. O orada neşredilmiş. Eskişehir hapishanesinde ihtilaten ve konuşmaktan memnu olduğum zaman da, yani Eskişehir hapishanesinde şeyden dolayı giriyor. Yanlış hatırlamıyorsam Tesettür Risalesini yazdığı için Üstad Hazretleri ceza alıyor orada. Tesettür Risalesini, Tesettür ayetini tefsir ettiği için. Orada başka insanlarla konuşması, yan yana gelmesini yasaklamışlar. Yani öyle bir şey, öyle bir ceza. E, memnun olduğum zaman da karşımdaki kardeşlerime teselli için yazdığım kısacık fıkraların bir kısmıdır. Orada da böyle yasak olduğu için böyle e, sigara kağıtlarına, kibrit kutularına böyle yazıyor. Üstad Hazretleri onlar böyle atılırken işte talebeler topluyor onları böyle e, risale haline getiriyorlar. O kadar şartlar yani öyle şartlar. E şimdi bizim önümüzde her şey e, biz okumaktan aciziz. Okuduktan sonra amel etmekten aciziz. Maalesef böyle bir sıkıntı var. Cenab-ı Hak bize hem okumayı hem öğrenmeyi hem de amel etmeyi nasip etsin inşallah. Sadakatta namdar, safveti kalpte, kalpte mümtaz Süleyman Rüştü ile bir muhavere-i latife. Demek sadakatta namdar, son derece sadık ve safveti kalp, kalp safiliği olan mümtaz Süleyman Rüştü ile muhavere-i latife. Bir muhavere, latif bir muhavere. Güz mevsiminde sineklerin terhisat zamanına yakın bir vakitte, güz mevsiminde sineklerin terhisat zamanına yakın bir vakitte, yani güz mevsiminde yavaş yavaş güzden kışa gidiyor. E, girdiği zaman da sinekler ölüyor biliyorsunuz. Kış şartlarına dayanamıyorlar. Bazı bir kısım böyle içeride mi içeride sağda solda sıcak, onlar da tek tük görünüyor. Onun dışında terhis oluyor. Yani görevleri bitiyor. Askerden terhis gibi onlar terhis oluyorlar. Vakitte hodgam insanlar, hodgam insanlar cüz'i tacizleri için sinekleri itlaf etmek üzere hapishanedeki odamızda bir ilaç istimal ettiler. Yani sinekleri öldürmek için bir ilaç kullandılar bizim hapishanedeki odada, koğuşta. Benim fazla rikkatime dokunmuştu. Yani çok incindim diyor bundan. Odamda çamaşır ipi vardı. Bilahare o insanların inadına sinekler daha ziyade çoğaldılar.
Akşam vaktinde o küçücük kuşlar o ip üstünde gayet muntazam diziliyorlardı. Akşam vaktinde o ip üzerinde, çamaşır ipi üzerinde diziliyorlardı. Çamaşırları sermek için Rüştü'ye dedim, bu küçücük kuşlara ilişme, başka yere ser. O da kemali ciddiyetle bu ip lazımdır. Sinekler başka yerde kendilerine yer bulsunlar. Her neyse bu latife münasebetiyle seher vaktinde sinek ve karınca gibi kesretli küçük hayvanlardan bahis açıldı. Ona dedim ki, böyle nüshaları çoğalan nev'ilerin ehemmiyetli vazifeleri ve kıymetleri vardır. Yani böyle sayısal olarak çok olan e, mahlukatın e, yani hem sayısal olarak hem de çeşit olarak, tür olarak fazla olan e, mahlukatın ehemmiyetli vazifeleri ve kıymetleri vardır ki öyle Cenab-ı Hak yaratıyor. Evet, bir kitap kıymeti nispetinde nüshaları teksir edilir. Yani bir kitap kıymetliyse, çok okunuyorsa, ihtiyaç varsa ona göre o kitap tab edilir, basılır, fazlasıyla basılır ihtiyaç olduğu kadar. O yüzden de basım sayı artar. Demek sinek cinsi de ehemmiyetli vazifesi ve büyük büyük kıymeti var ki Fatır Hakim, Fatır Hakim yani Fatır böyle orijinal bir şekilde çıkaran, yaratan yani. Hakim hikmetli bir şekilde. Fatır Hakim o küçücük kaderi mektupları ve e, kudret kelimelerinin nüshalarını çok teksir etmiş. Yani bunlar kudret kelimelerinin birer kudret e, birer kudret kelimeleridir. Evet, Kur'an-ı Hakim'in Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhen nasu duribe meselun festemi'u lehu innellezine ted'ûne min dunillahi le yehluqu zubaben ve lev ictema'u lehu ve in yeslubuhumud yesluhumuz zubabu şey'en la yestenqizuhu minhu da'ufe talib talibu vel matlub. Bu ayettir. Şimdi bu ayette evet. Yani Cenab-ı Hak'tan başka bütün esbab ve uluhiyetleri ehli dalalet tarafından dava edilen aliheler içtima etse Allah dışında o ehli dalaletin ilah kabul ettikleri, Rab kabul ettikleri hepsi toplansalar bir sineği halk edemezler. Hazreti Adem'den ta şeytandan şimdiye kadar insanlar Allah dışında her ne şeyi Rab edinmişlerse, ilah kabul etmişlerse hepsi toplansa bir sineği yaratamazlar. Yani sineğin hilkati öyle bir mucize-i Rabbaniyedir ve bir ayeti tekviniyedir ki bütün esbab toplansa onun mislini yapamazlar. Ya
Yani sineğin hilkati, sineğin yaratılması öyle bir mucize-i Rabbaniyedir. Cenab-ı Hakk'ın öyle bir mucizesidir ve bir ayet-i tekviniyedir. Yani bir sözlü ayet var, bir de ona kelami ayet diyoruz. Bir de tekvini ayet var. Tekvini ayet de görülen varlıklar yani. Mesela insan bir ayettir, sinek bir ayettir, taş bir ayettir. Bu görülenler, bunlar da bir ayet-i tekviniyedir ki bütün esbab toplansa, bütün sebepler toplansa onun mislini yapamazlar. Bütün sebepler toplansa sineğin bir benzerini yapamazlar. O ayeti Rabbaniye, Rabbaniye'ye muaraza edemezler. Taklidini yapamaz. Ayet öyle diyor işte. Bütün esbab, sebepler toplansa o ayete karşı çıkamaz. Sineğin bir benzerini yapamazlar. Mealindeki ayete, bu ayet Hac suresi yetmiş üçüncü ayettir. Mealindeki ayete ehemmiyetli bir mevzu teşkil eden, ehemmiyetli bir mevzu teşkil eden yani bu sinek meselesi ve Nemrud'u mağlup eden, Nemrud'u mağlup eden ve Hazreti Musa aleyhisselam onların tacizlerine karşı müştekiyane, Ya Rab bu muaciz mahlukları ne için bu kadar çoğaltmışsın deyince Hazreti Musa'yı rahatsız ediyorlar herhalde. O da Ya Rab bu muaciz, yani insanı taciz eden, eziyet veren, rahatsız eden bu mahlukları ni, niçin bu kadar çok çoğaltmışsın, yaratmışsın deyince ilhamen cevap gelmiş ki, onun kalbine cevap gelmiş ki sen bir defa sineklere itiraz ettin. Bu sinekler çok defa sual ediyorlar ki Ya Rab bu koca kafalı beşer seni yalnız bir lisan ile zikrediyor. Bazı da gaflet ediyor. Eğer yalnız kafasından bizleri halk etseydin binler lisan ile sana zikredecek bizim gibi mahluklar olurlardı diye Hazreti Musa'nın aleyhisselam şekvasına bin itiraz kuvvetinde hikmet-i hilkatini müdafaa eden sineğin hem gayet nezafetperver, her vakit abdest alır gibi yüzünü, gözünü, kanatlarını temizleyen bu taifenin elbette mühim bir vazifesi vardır. Onlar da öyle cevap vermiş. Bu koca kafalı insan diyor, yaratmışsın, eşref-i mahlukat yapmışsın. Sadece bir dille seni zikrediyor, onda çoğu zaman gaflet ediyor. Yani inananlar, zikredenler bile biz de öyle değil miyiz yani? Uyuyorsun, gitti zikir, kaldı mı bir şey? Sadece diyor onun kafası büyüklüğünden bizi yaratsaydın birçok lisanla seni zikrederdik diyor. Sinekler öyle itiraz ediyorlar insana yani böyle. Ve ayrıca diyor bu sinekler ayrıca hem gayet nezafetperver, son derece temizliği severler. Her vakit abdest alır gibi yüzünü, gözünü, kanatlarını temizlerler değil mi? Görmüşüz. Yüzünü, gözünü, kanatlarını abdest alır gibi sürekli temizlerler. Ve nerede bir pislik olsa sinek oraya gelir, dikkat edin. Bir şey döküldüğü zaman oraya gelir, oraya konar yani temiz yere konmaz. Sinek konuyorsa orada bir sorun var, bir mikrop var, bir artık bir şey var yani. Elbette bunların Mühim, e, elbette mühim bir vazifesi vardır. Hikmet-i beşeriyenin nazarı kasırdır. E, yani insanın e, bakışı, anlaması, mantığı kısadır. Daha o vazifeyi ihata edememiş. İnsanlar daha onu tam anlamamış. Onun vazifesini de daha tam anlamamışlar. Evet, Cenab-ı Hak nasıl ki deniz yüzünü temizlemek ve her günde milyarlarla vefiyat bulunan bu hayvanat-ı bahriye cenazelerini toplamak, bu denizde yani deniz yüzünü temizlemek ve denizde ölen bir sürü hayvan var. Çeşit çeşit balık ve diğer deniz hayvanları var. Bunlarla ne oluyor? Deniz kirlenir ve kokar. Bunları temizlemek ve toplamak için Cenab-ı Hak ne yapıyor? Haşiye. Evet, bir balık binler yumurta, binler yavru ve bazen bir milyon yumurtadan ibaret olan havyardan çıkan tevellüdat-ı semekiyeye nispeten ve fiyatları bulunacak ta ki muvazene-i bahriye muhafaza edebilsin. Yani ne yapıyor? Bazen bir milyon çıkıyor. Yani bir milyon birden yumurtluyor. Balık e tabi o oranda ölümü de olacak ki denge kurusun. Ölümü olmazsa ne olacak? Yani gel, e, gelenle giden denge elli olmazsa ne olur? Denge bozulur. Gelen fazla olursa o zaman her taraf sarılır. Yani suyun üzeri hepsi balıkla kapar, e, kapanır. Diğer hayvanlara yer kalmaz. Nispeten e, ve fiyatlarını bulunacak. Ta ki muvazene-i bahriye muhafaza edilsin. Böylelikle denizin dengesi korunmuş olsun. Rahimiyeti ilahiyenin latif cilvelerindendir ki, Cenab-ı Hakk'ın rahimiyetinin latif cilvelerindendir ki, valide balıkların yavrularıyla nispetsiz tefevvuat-ı cismide bulunduklarından yavrulara valideleri kumandanlık edemiyorlar. Yani bir milyon balık doğuyor. Mesela düşünebiliyor musun yumurtası? E onlardan balıklar çıkıyor. E bir ana o binlerce, bir milyon, binlerce, yüz binlercesine annelik yapamıyor. Yani ona rehber, onlara rehberlik edemiyor. E, dolayısıyla bu geride kalıyor. Ne yapıyor o zaman? Sokuldukları yere giremedikleri için hakim ve rahim yavrular içinde onlara küçük bir kumandan çıkarıp validelik vazifesini o küçük kumandancıklara gördürür. Yani onların içerisinde, o balıkçıların, balıkların içerisinde, yeni doğmuş balıkların içerisinde bile biraz daha güçlü, kuvvetli olan, enerjik olan, rehberlik özelliği olan onlardan bir, birilerini gruplara böyle rehberlik yapıyor, dayelik yapıyor, yani annelik yaptırıyor. Onlar diğerlerine rehberlik, rehberlik edip böyle bir sürü tarzında e, böyle beslenmeye, işte yürümeye, hayatlarını devam ettirmeye gidiyorlar. Yani Cenab-ı Hak onları boş boş bırakmıyor çünkü bir ana o işi yapamaz.
Yüz binlerce tane bir milyon balık. Ve deniz yüzünü cenazelerle alude, yani bir milyon doğmuşsa bir milyon da ölüyor. Cenazeler, bir milyon balık cenazesi mesela düşün. Müstekreh, müstekreh manzaradan kurtarmak için, o çirkin, kokuşmuş bir ölülerden oluşmuş bir manzaradan kurtarmak için denizin yüzünün temiz olması lazım. Çünkü Cenab-ı Hak temizliği sever. Sıhhiye memurları nev'inden, yani sağlık memurları nev'inden gayet muntazam akülül lahm bir kısım hayvanatı halk etmiş. Düzenli bir şekilde et yiyen, Cenab-ı Hak et yiyen hayvanları halk etmiş. Bu hem denizde hem deniz dışında, karada ve havada. Eğer o bahariye-i sıhhiye memurları gayet muntazam vazifelerini ifa etmeseydiler, eğer o deniz temizliği yapan o memurlar vazifelerini e, yapmasaydılar, deniz yüzü ayna gibi parlamayacak. Böyle kokuşmuş, bozulmuş bir şekilde bir renk alacaktı. Belki hazin ve elim bir bulanıklık gösterecekti. Ama nedir? Tertemiz, masmavi. Böyle zaman zaman gidiyorsunuz, görüyorsunuz. Ondan sonra gidip gören arkadaşlar bazen böyle WhatsApp'ta paylaşıyorlar. Ondan sonra bir görüyorsun tertemiz, masmavi. Eğer bir kirlilik varsa o da insandan gelmiştir, emin olun. O da insandan plastik, plastik şunu bunu atmıştır. <clears throat> Hem her günde milyarlarla yabani hayvanlar ve kuşların cenazelerini toplamakla ruh zemini o taafunattan temizlemek. Milyarlarca hayvan, o ölen hayvanların, ölen milyonlarca, milyarlarca hayvanın leşlerini topluyor. Ve böylelikle deniz e, e, yeryüzünü kokuşmaktan, kokmaktan temizliyor. Ve zihayatları o elim, hazin manzaralardan kurtarmak için nezafet ve sıhhiye memurları hükmünde olan o kartallar misülü kerametkârane gizli ve uzak beş altı saat mesafeden bir sevk-i Rabbani ile o cenazenin yerini hisseden, giden ve kaldıran akülü lahm kuşları ve vahşi hayvanları halk etmiş. Yani böylelikle beş altı saat uzaklıktan kartallar ve benzeri kuş, e, et yiyen etçil kuşlar beş altı saat uzaklardan birleşin kokusunu alıyor. Cenab-ı Hak onlara o imkanı vermiş. Bir sevki ilahiyle geliyor, onu yiyor, temizliyor. Geride kalan kırıntı mırıntılarına ondan sonra da ne yapıyor? Ondan sonra çeşitli böcekler, möcekler, sinekler, ondan sonra karıncalar geliyor, tertemiz ediyor. Bir taraftan temizliyor, diğer taraftan da onların rızkı oluşuyor. Besleniyorlar böylelikle. Ve denge muntazam bir şekilde korunuyor. Allahu Ekber. Eğer bu berriye sıhhiyeleri, yani bu deniz sağlık memurları gayet mükemmel, intizamperver ve vazifedar olmasaydılar, zemin yüzü ağlanacak bir şekilde alacak. Ya zemin yüzü ağlanacak bir şekilde alacaktı.
Evet, akilül lahm hayvanların yani etçil hayvanların helal rızıkları vefat etmiş hayvanların etleridir. Onlar gidip bazen böyle canlı canlı yiyor ama bu helal değil. Onların helal rızıkları ölmüş olanlardır. Sabretseler ölüler onlara yeter. Çünkü Cenab-ı Hak dengeyi öyle kurmuş, rızkı öyle ayarlamış. Vefat etmiş hayvanların etleri onların rızıklarıdır. Hayatta olan hayvanların etleri onlara haramdır. Eğer yeseler ceza görür. Yeseler ceza görürler. Hatta yaktassul cemmâ'u minel karnâi. Ev kemakal bu hadistir. Yani boynuzsuz olan, boynuzu olmayan hayvanın kısası kıyamete boynuzludan alınır. Bu bile alınırken boynuzlamış, biri diğeri boynuzlamış diye, diğer boynuzu yokken boynuzlamış diye bu hak bile alınırken gitmiş bir hayvan diğer hayvanın hayatına son vermiş ve onu yemişse ondan sonra hakkı ondan kıyamette alınır. Çünkü onların rızıkları canlılar değil, ölmüş olan hayvanlardır. Zaten sabretseler, canlılar yemeseler mecburen <clears throat> zaten her hayvanın bir ömür süresi var, ölecek. O ölmüş olanları yiyecekler. Böylelikle kimse rızıksız, hiçbir hayvan, hiçbir canlı rızıksız kalmayacaktır diye ifadeyi hadisiye gösteriyor ki, gerçi cesetleri fena bulur fakat ervahları baki kalan hayvanat mabeyninde dahi onlara münasip bir tarzda dar-ı bekada mücazat ve mükafatları vardır. Her ne kadar diyor onların cesetleri ölür, toprak olur. Onların ruhları arasında ahirette kıyamet koptuktan sonra mahşerde onlara ruhları arasında onlara uygun bir tarzda hak alışverişi vardır. Haklı hakkını alacaktır ve gerekli olan mükafatını alacaktır. Ona binaen canavarlara sağ hayvanların etleri haramdır denilebilir. Yani canavarlar sağlam canlı hayvanları yememelidirler. Haramdır. Hem küçücük hayvanların cenazelerini ve nimetin küçücük parçalarını ve tanelerini toplamak vazifesiyle karıncaları nezafet memurları olarak hem ni'am-ı ilahiyenin küçücük parçalarını teleften ve çiğnenmekten ve hakaretten ve abesiyetten siyanet etmekle ve küçücük hayvanatın cenazelerini toplamakla sıhhiye memurları gibi tavzif olmuşlar, görevlendirilmişler ki bu ölen hayvanların leşlerini toplansınlar. Aynen onlardan daha mühim sinekleri dahi insanın gözüne görünmeyen hastalıkların mikroplarını ve madde-i semiyeyi temizlemekle sinekler muvazzaftırlar. Sinekler de nedir? Sinekler dahi insanın gözüne görünmeyen mikrobik e, ve toksik ve mikrobik, yani böyle o artıkları toplamakla görevlidirler. Ya böyle sineklerin böyle görevleri var.
Değil mikropların nakileleri, bilakis muzır mikropları mas yani emmek ve yemekle o mikropları imha, o madde-i semiyeyi istihaleye uğratırlar. Çok sari hastalıkların önünü alırlar. Demek ki bu sinekler mikropları transfer edici, taşıyıcı değil, tam aksine zararlı mikropları emerler. Ondan sonra onları içerilerinde, midelerinde imha ederler. O zehirli maddeleri istihaleye uğratırlar. Yani zararsız hale getirirler. Yani arıtma sistemi gibi. Mikrobik arıtma sistemi gibi ve birçok bulaşıcı hastalıkların önüne geçerler. E arada bir ufak kazalar da olur. Kazalar da olur ama hayri kesir, şerri kalile tercih edilir. Yani bir şeyde büyük hayır varsa, az şer varsa o uygundur, tercih edilir. Sinekler dolayısıyla bu şekilde görev yapıyorlar. Hem sıhhiye neferleri hem tanzifat memurları, yani hem temizlik memurları hem e, temizleme memurları hem de e, tan tanzifat memurları, hem sıhhiye hem yani sağlıkçı, her biri bir sağlıkçı e, eridir, memurudur, hem de temizleme görevlisidir. Hem kimyager olduklarına ve geniş bir hikmete mazhar bulunduklarına delil ise, onlar hem kimyager ve birçok hizmetleri bulunduklarına delil ise onların gayet kesretidir. Gayet fazla olmaları bunların birçok vazifelerinin olduğunu gösteriyor. Evet. Çünkü kıymettar, menfaattar şeyler teksir edilir. Yani menfaatlar şey, menfaatli şeyler e, ne olur? Teksir edilir. Yani artırılır. Kıymeti olan şeyler, menfaatli olan şeyler artırılır. İhtiyaç var çünkü. İhtiyaç varsa artırılır. Haşiye. Bir sineğin kanadı ve vücudu ne kadar harika bir sanat-ı Rabbaniye olduğuna latifane bir işaret olarak meşhur Yunus Emre'nin bu fıkrası ne güzel bildirir. Şöyle ki, bir sineğin kanadını kırk karnıya yüklettim, kırkı da çekemedi, kaldı şöyle yazılı. Böyle demiş Yunus Emre. Demek ki bir kanadını kırk kanı, kanı eskiden kullanılan öküzlerle çekilen bir arabaydı. At arabası gibi yani. Öyle kırk kanıya yani yazdım, yazdım, yazdım. Bir kanadındaki bilgiyi, hikmeti, marifeti, görevi diyor yazdım, yazdım, yazdım. kırk e, kitapları yazdım, yazdım. O kadar kitap çoğaldı. kırk tane kanıya yükledim kitapları. Sonra o kanılar çekemedi kırkta, daha geride kaldı diyor. Böyle. Öyle işte. Ey hodgam insan, ey kendini düşünen insan. Sineklerin binler hikmeti hayatiyesinden başka. Yani hayatta binlerce tane hikmeti var onlardan başka. Sana ait bu küçücük faydasına bak. Sana ait yani kendi insana ait bu küçücük faydasına bak. Sinek düşmanlığını bırak. Bu faydaya bak. Sinek düşmanlığını bırak. Çünkü gurbette kimsesiz yalnızlıkta sana ünsiyet verdiği gibi gaflete dalıp fikrini dağıtmaktan seni ikaz eder. Yani eğer gurbetteysen, Yalnızsan, dalmışsan, strese girmişsen, düşünceye dalmışsan ne yapıyor? Sana ünsiyet verir. Yani gider gelir etrafında uçar, konar sana. Ondan sonra sağına soluna ne yapar? Dostluk gösterir. Bir arkadaş ortaya çıkar. Ve gaflete dalmış, strese dalmışsan böyle ısırır mısırır, rahatsız eder, kaşındırır. Sonra ne yapar? Seni uyarır. Strese girmekten, derine dalmaktan seni kurtarır, kendine getirir. Ya. Bu diğer psikolojik bir yönüdür. Ve latif vaziyeti ve abdest alması ve latif vaziyeti ve onu abdest alması, yüzünü, gözünü temizlemesiyle sana abdest ve namaz ve hareket ve nezafet gibi vazife-i insaniyeti ihdar eden ve ders veren sineği görüyorsun. Ya sana ne yapıyor? Abdesti, namazı ders veriyor. Sinek böyle. Görüyorsun. Temizliyor ağzını, yüzünü, gözünü. Hem sineğin bir sınıfı olan arılar. Arılar da sineğin bir sınıfıdır. Nimetlerin en tatlısı, en latifi olan balı sana yedirdikleri gibi Kur'an-ı Mucizül Beyan'da vahiy Rabbaniye mazhariyetle serfiraz olduğundan onları sövmek lazım gelirken sinek düşmanlığı belki insana daima muavenete, dostana koşan ve her belasını çeken hayvanata düşmanlığı gadirdir. Yani tabi bu arı da bir sinek çeşididir. E ne yapıyor? İnsana en tatlı, şifalı balı veriyor. Onlar aracılığıyla elde ediyorsun. E onlara düşmanlık etmek gadirdir diyor, zulümdür. Muzurların yalnız zararlarını def, def için mücadele olabilir. Yani hayvanat sana zarar verdiği zaman, sana zarar verdiği zaman onların zararlarını def edebilirsin. Bu caizdir. Onun dışında ben avına çıkacağım, bunları öldüreceğim, o doğru değil. İşte mesela yılan avına çıkacağım, nerede bir yılan varsa öldüreceğim. Öyle olmaz. Sana zarar veriyorsa evinde, şuyunda, buyunda o zaman öldürebilirsin. Kurt koyunlarına saldırmamış, bir şey yok. Kurt avına çıkacağım, nerede bir kurt varsa öldüreceğim. O zaman denge bozulur. Ama sana zarar veriyorsa, sürüne, şuyuna, buyuna zarar veriyorsa, bir tilki de tavuklarına zarar veriyorsa o zaman def edebilirsin, öldürebilirsin. Mesela koyunları kurtların tecavüzünden korumak için onlara mukabele edilir. Silah da sıkılır, öldürülür de icabında. Acaba hararet zamanında vücudun idaresinden fazla olan kanın çoğalması, e, şimdi burada duralım. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahir dava. Elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.